Evet arkadaşlar, sulu boya başlangıç seviyesi için lavi çalışması yapmamız gerekiyor. Lavi nedir? Lavi sulu boyada bir rengin tonlarıyla yapılan çalışmadır. Bir nevi ışık gölge çalışmasıdır. İlk başlangıçta bu çalışmayı yapmamızın nedeni suyu ve boyayı nasıl kullanacağımızı, kağıdı ve kağıt üzerinde fırçayı, suyu ve boyayı kontrollü kullanmayı öğreneceğiz. Bu çalışmaları yaparken A4 boyutundaki bir sulu boya kağıdını 4 eşit parçaya bölerek objelerimizi çizeriz. Objelerimizi çizerken farklı objeleri çizelim. Cam, metal, doğal meyve, sebze gibi objeleri tercih edeceğiz. Kağıdımızı 4 eşit parçaya böldükten sonra az önceki söylediğimiz gibi her bir kareye farklı bir objemizi çiziyoruz ve daha sonra boyamasını yapıyoruz. Burada herhangi bir rengin tonlarıyla yaptığımızı göstermek için bir objemi de maviyle, diğerini siyahla boyayarak bunu göstermeye çalışıyorum. Bunu yaparken özellikle boyamızın kaliteli olması önemlidir. Bir. İkincisi kağıdımızın kalitesi yine önemlidir. Bunu yaparken sulu boya kağıdı kullanıyoruz. Ve fırçalarımız da yine bir ince bir de kalın fırça olarak kullanmaya başlayacağız. Ve yanımızda bir peçetemiz bulunması lazım. Buradan bu biberimizi boyamaya başlayalım.
Hocam sulu boya kağıdı tırtıklı gibi değil mi?
Evet.
Evet, bende var.
Sulu boyan var mı?
Evet.
Şimdi boyayacağımız yeri şu şekilde bir sulandırma işlemini yapıyoruz.
Ama kağıdım yanımda değil.
Bunu boyarken tek katta boyayıp bitirmiyoruz. Önce açık tonları vuruyoruz. Daha sonra koyu tonları vurarak devam edeceğiz.
Şimdi şurada bir koyuluk olduğunu belirtiyorum. Burada yine koyuluğumu veririm. Sulandırma işlemine dikkat ediyoruz. Ama en çok dikkat etmemiz gereken yer, kat kat çalışıyoruz. Birden koyu tonu vererek bu işin içerisinden çıkamıyoruz. Yani gerekirse biraz bekleyeceğiz, kurumasını bekleyeceğiz. Öyle boyama işlerine devam edeceğiz koyu tonları girebilmek için. Yoksa sulandırma yaptığımız için boyamız biraz dağılma yapacaktır. Şimdi ince fırçamı aldım. Burada yine şuradaki koyuluğumu veririm. Burada biberin sap kısmının koyuluğunu alırım. Burada yine hafif koyuluklar olur.
Biraz kurumuştur. Şimdi buralarda yine derinliğini vermek için koyu tonlarımı alırım.
Ece.
Bu şekilde
Yakaladım. Ders görsel anne. Ece bak ben sana bak sorumluluk. Anne görsel ama. Yemin ederim kalkana seni var ya gıcık ederim bak. Hocam dolma çizimi mi izleyeyim anne? Dolma çiziyor. Ben de çizeyim. Sana asla diyorum. Sen de kandırıcısın. Sen de kandırıcısın.
çiziyoruz. Şimdi bunun alt kısmına bir gölgesini girelim. Objemizin birinin çizimi bu şekilde. Testimizi de boyarken yine burada bir açık tonumuzla boyamaya başlıyoruz. En açık tonumuzla boyamızı vuruyoruz. Burada bu alt tarafın daha koyu olacağını belirtiyoruz.
Bu zemin rengini verdikten sonra biraz kurumasını beklememiz gerekecek. Çünkü kurumadan üzerine boya vurduğumuz zaman boyalar birbirine karışacaktır. Ya da şöyle hafiften fazla sularını alıyorum ve çalışmaya devam ediyorum. En koyu yerim burada şuralardır. Biraz hızlı bir şekilde girip bunu çizgi gibi görünmesini engellemem gerekiyor. Burada yine testimin ağız kısmındaki koyuluklara girip Şu şekilde koyuluk açıklık değerlerini girerek tamamlamaya gidiyoruz.